Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bildirimleri açıp bize destek olabilirsiniz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, sizler için Aytaç Şaşmaz ve güzel oyuncu Cemre Baysel'den çok özel görüntüler geldi. Kamera arkası görüntüleri biz de sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. İyi izlemeler.